Selamlar, herkese günaydınlar efendim. Canlar, elimde böyle 13 parça. O da lastik gibiymiş ha. 13 parça böyle kuş var. 13 parça böyle kuş var. Dişili, erkekli, karışık. Bunları yine çok ucuza, uyguna sahiplendireceğim. İnşallah. Bakın elimizde neler var? Sabuni var. Ballı var. Dumanlı var. Çakmaklı var. Kara dumanlı var. Şekeri ala var. Elimizde böyle çok hoş kuşlar var. Çok hoş kuşlar var. 13 tane geniş geniş. Bunların içinden uçurduğunuz olur, kaçırdığınız olur, ölenler olur. Ama finalde elinizde bir iki takım kuş mutlaka kalır. Beğendiğiniz bir iki tane kuş mutlaka çıkar yani finalde. Kanat verelim kuşlara. Kanat hareketlerine bakın kuşlarına ve karar verin. Tüyde abi hayvan. Hışır tüyde, kendini kaldıramıyor. Ballı dişi. Kara dumanlı. Oyunlu bak, oyunlu. Pullu dumanlı. Oyununu gösterdi. Bence bu da oyunlu. Erkekler kızıyor, taklayı bırakıyorlar. Zabuni. Taklasını gösteren dumanlı biraz önce. Onun kalkmaya dermanı yok. Arka tepe çakmaklı. Dişiye benzer. Hoş bir kuş. Şu dişi hoşuma gitti. Vallahi olduğu yerde dönüyor. Manyak. Mavi. Şekeri uçurabilirsiniz. Bakın rahat bir kuş, genç bir kuş. Mermi gibi, mermi gibi. Alın uçurun onu. Kovalayın işte. O kuş kovalanır. Bak o da oyunlu abiler. Bu ballı, kara ballı da oyunlu. Tekrardan kanat verelim. Arka tepe çakmaklı. Bir. O dumanlı da oyunlu abiler. Kafa ayaklara yaklaşıyor uçarken. İki. Şu zaten çok hoşuma gitmiş. Bak o duman, bu dumanlı da oyunlu. Bakın söyleyeyim size. 3. Dişi ballı. 4.
Genç ayna kuyruk dumanlı 5. Bu çok hoşuma gitti bu kuş. Şu kara, kara ballı. Rahat bir kuş, güzel bir dişiye benzer. 6. Bu taklasını gösteren dumanlı buydu galiba. Buydu. 7. Ayak veriyor hayvan. Yok lan o fark. Bak ikisi de oyunlu. O pullu duman, bu pullu dumanların ikisi de oyunlu bak. Bak bu taklasını gösterdi. Bu da taklasını gösterdi. Görüyorsunuz değil mi? Hayvanlar kanatı sındırdıkça taklasını gösteriyor. Sabunimiz. Kuşların çoğu oyunlu abiler. Kara dumanlı hışır hışır tüylü hayvan, kanat araları şey yani. Kanatlarını tamamlamamış. Şekeri ala, kanat sesi güzel, kelebek değil. Bence bu da oyun ama siz bilirsiniz. 13 tane böyle kuş var abiler. Gördünüz, birçoğusu taklasını gösterdi. Pullu dumanların ikisi de taklasını gösterdi. Şu iki. Şu ikisi de taklasını gösterdi. Ondan sonra böyle işte. Abi kuşlar bunlar. Bunların arka tepe çakmaklı yanımdan geçti. Tepemden uçtu. Manyak ya. Abi bunlar sadece 2,5 lira. Tanesi 200 liraya gelmiyor. Yani içeride taklasını gösteren kuş 200 liraya almanızın imkanı, mümkünatı yok abim. Videoyu çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Kuşlarım güzel. Tavsiye ederim. 13 tane kuş. Sadece içlerinden bir tanesinin kanadı, şu ballının kanadı tutuk. O da uçamayacak şekilde değil yani. Performans yapamayacak şekilde. Bakın şu kuş çok hoşuma gitti. Şu kuş çok hoşuma gitti. Denenir yani şu kuş. Bakın bu dumanlı ayna kuyruk yavru da genç de güzel. Kuşlar bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ya biraz daha oynasam kanatlarını ısındırıyor hayvanlar, yine gösterirler taklalarını. Ballı dişi.
Bak, kızdırdınız lan beni. Oynayacağım lan. Dumanlı. Vallahi tavanları süpürüyor. Kuşun kanatları tavanları süpürüyor. Ayna kuyruk dumanlının. Bir işlerinden şu biraz durgun. Bakın bu dumanlı da çok seri, çok hareketli, kanat çalıştıran bir kuş. Ya şu kuşun oyunsuz çıkma ihtimali yok zaten abi. Çok güçlü bir kuş ama söyleyeyim. Şimdi daha iyi fark ettim. Bu ikinci kaldırışımda. O oyunu zaten taklasını göstermişti. Hadi uçun. Hadi uçun. Bak şu tehlikeli olan dediğim bu. Bak bak nasıl öyle seri, öyle bir seri kuş ki o. O dumanlı çok tehlikeli, yemin ederim. Sizin kuşları alır almaz kaçırdığınız ilk kuş o işte. Arka tepe çakmaklı taze. Ve kendini taşıyamıyor kara dumanlı. Ballı dişi. Bu zaten taklasını göstermişti. Oyunlu, bence oyunlu. Yine söylüyorum. Beğendiğim dişi. Ballı. Taklasını bu da göstermişti. Bu manyak bana alışkın abiler bu kuş. O taklayı dönmüştü galiba. Ayna kuyruk dumanlı bana alışkın. Böyle işte. Bu manyak bana alışkın bu. Ayna kuyruk dumanlı bana alışkın. Evladım senin ne işin var orada? Vallahi. Çık bakayım. Çık. İnek arabası başını belaya sokacak. Ondan sonra Birol abi beni kurtar. Arka tepe çakmaklımız genç. Güzel abim ya, ne bileyim işte ya. Alın, uçurtun, besleyin, deneyin. Yavrumu alıyorsunuz, uçuruyor musunuz? İçinde envai çeşit kuşlar var işte. Alın deneyin. Ben bunlara biraz sonra banyo da veririm. Yola hazır hale getiririm kuşları. Hepsi sadece 2,5 lira, inanın para değil. Hepsi sadece 2,5 lira, inanın para değil. Alamıyoruz abi. Alamıyoruz. Bak dün mezattaydım. Sadece 5 tane kuşla geldim. İster inanın ister inanmayın. Mezat boyunca, gece boyunca sadece 5 tane kuşla geldim, gelebildim. Kuş çıkmıyor.
Beğendiğimiz kuşları bazen alamıyoruz veya çoğu zaman alamıyoruz. Aldırmıyorlar. O yüzden böyle toplu toplu alıyorsunuz ya, büyük avantaj yani. Ya gece boyunca, gece 1'e 2'ye kadar durmuşum ben, 1.30-2'ye kadar durmuşum. Sadece 5 tane kuşla geldim. 5 tane. Yazık ya. Çok büyük emek var yani bu işlerde. Siz böyle çok çok görüyorsunuz kuşları. Önünüze çok çok atıyoruz. Bu avantaj yani. Sizin için bir avantaj. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.